Merhaba arkadaşlar. 18 Haziran 2023 sabah suyuna çıktık. Bir video çektik. Uzun zamandır da video çekmediğimiz için ekranı da kamerayı da dik tutmuşum. O sırama gene bir video attım. İnşallah izlersiniz. Şimdi öğle suyuna çıkıyorum. Bazı arkadaşlarım motoru biraz anlatır mısın abi demişlerdi bana. Spirit 1.0 Plus elektrikli motor. 10 deniz mili hız yapıyor. Şöyle söyleyeyim, bir 6-7 saate doluyor şarjı. Sabahtan akşama kadar gezdiriyor. 10 deniz mili hız yaptığı zaman 1,5-2 saat anca gezebilirsiniz. Ama 2-3 deniz mili hız yaptığınız zaman sabahtan akşama kadar gezdirir. Zaten balığa çıkmak için biraz açılıyorsunuz. Gene 10 deniz mili hızla gittiğiniz zaman yani bir ya da iki tane şarjı azalıyor. Şöyle de göstereyim. Kaç? 3, 4, 5, 6, 9-10 tane şarj çubuğu var. Şurada da gördüğünüz gibi. Bakın şu anda 10 deniz mili hızla gidiyoruz. Düşünen arkadaşlar olursa tabii ki dalgalı suda Karadeniz'de düşünüyorsanız gene Karadeniz'de ani çıkan rüzgarlarda sıkıntı olabilir. Hava durumunda çok iyi kontrol etmenizde tavsiye var. Şimdi gene Özcan abimle beraberim. Sabah güzel bir av yaptık. Bir 6-7 kilo aldık.
Herkese rastgele.
İnşallah şimdi nasibimize gene bakacağız. Gene mezgit, istavrit düşünüyoruz. Bakalım şu anda açıkta tekneler de var. Tekneleri de gördük. Motorum 3.80 Sea Storm alüminyum taban. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün malzemelerimi içine koyabiliyorum. Tentem var. Can yeleklerim var. Yemeğimizi, kahvaltımızı getiriyoruz. Çantam burada. 20 kiloluk çapari var bunun içinde. Bu balık kovam var tekrar. Bize yeterli. Daha ufağı olabilir. Tek çıkacak arkadaşlar için. Ya mesela bu 6-7 kişilik fakat ama 2-3 kişi en ideali. Çok kalabalık olduğu zaman bu sefer herkesin olta atacak yeri kalmıyor. Yine bir sorularınız olduğu zaman yardımcı olmaya çalışırım. Aklıma gelen şu anda bunlar. İnşallah av sırasında da güzel videolar çekerim. Bu sefer kamerayı da güzel tuttum. İnşallah güzel de çıkacak. Çok güzel deniz. Açıkta da göstereceğim. Samsunlu arkadaşlarım bilir, tam şeritinin oradan çıkıyoruz. Yelken Kulübü'nün oradan. Bot bir seneye aşkın süredir bende. Motor da bende. Aküsü de gayet iyi gidiyor. Şarjı da iyi. Bak şu anlık işimizi görüyor. Düşünürseniz mazot fiyatlarını, benzin fiyatlarını, ondan bayağı bir tasarrufumuz var. Şu andaki fiyatı da bir 62 bin lira civarı motorun. Bota da geçen baktım, o da 34-35 bin lira civarında.
Malum dolar arttıkça bunların fiyatları da devamlı değişiyor. Sorunuz olursa yazabilirsiniz. Elimden geldiğince. Evet arkadaşlar, akşam suyuna çıktık. Video da yapacaktık ama sabahki gibi güzel balık yoktu.
Randıman yoktu.
1-1,5 kilo anca aldık. O da böyle tek tük tek tük. Yani video çekmelik bir mevzu da olmadı. O yüzden sizlerle bir video da paylaşamadık. Özcan abim, sabah çok güzeldi ama nasip akşama hiçbir şey yoktu. Demek ki olmayınca olmuyor.
Nasip. Aynen.
Oltası suda olan tüm arkadaşlara, hobidaşlara bol şans diliyorum. Şimdilik bu kadar. İnşallah yarın sabah eğer olur da çıkarsak tekrar bir video atarım.
Ha buradan bir tane.
Kalın sağlıcakla.
Ha buradan. Ha.